Bugün YALIKÖY'DE Cuma pazarı bir de Kurban Bayramı bir araya gelmiş. Müthiş kalabalık. Araç çekmeye yer yok.
Yatarsa, çökerse geri getir. Garanti.
Kaç metre vallahi var? 5 metre var mı?
Bak adamın başları 5. 6 diye satıyorum ama 5 metre.
Selamünaleyküm. Salih abi hayırlı bayramlar.
Selam, hayırlı
Abi sen zor yürüyorsun, kocamanlamışsın ya. Hadi görüşmek üzere. Hayırlı cumalar. Selamünaleyküm, hayırlı işler Erdinç Bey. Sana işlerin bugün nasıl diye sormayacağım Erdinç. Evet, bugün bayram üzeri ve de cuma pazarı güzel. Yalıköy'ü ilk defa böyle gördüm. Araçlar kilitlemiş yolları.
Evet.
Hadi kolay gelsin.
Ha, aynen diyor bak.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Anam uyumuş mu?
Uyudu uyudu.
Hadi hoşça kalın.
Hoşça kal, görüşürüz.
Hayırlı cumalar reis. Bayramınız mübarek olsun.
Bayramımız mübarek olsun. Tüm İslam alemine.
Görüşmek üzere. Sağ ol, Allah razı olsun. Hayırlı bayramlar herkese.
Başka renkleri de var.
Köyümün kızı alışverişi yapmış. Nasıl pazar yeri pahalı mı?
Hayırlı, çok pahalı.
Hayırlı bayramlar. Yarın akşam Yalıköy'ümüze Öykü Gürman geliyor. Öykü Gürman konseri var. Tüm halkımız davetlidir. Yarın akşam yine Yalıköy'ümüz şen. Emine Hanım kolay gelsin. Bugün kalabalık Yalıköy, evet, bayram üzeri.
Yeni başladı kalabalık.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
O kadar iyi da.
Benim bir numaralı adamımdır Gaba Elma. Gaba Elma bunun adı. Hadi görüşmek üzere.
Oldu. Allah razı olsun.
Sağ ol. Sağ olun Emine Hanım, hoşça kalın. Teşekkür ederim.
Memleketimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bayram dolayısıyla geldiniz.
Evet.
Sizi tanıyabilir miyim?
Benim adım İnan.
Ben tanıyamadım ama siz kimin oğlusunuz?
Kazancılı'dan, Kazancılı köyünden İnan.
Evet.
Babamın ismi Köfte Şükrü derler.
Onu tanıyorum.
Evet.
Hoş geldiniz.
Bu da benim çocuğum.
Yalıköy'ümüze şeref verdiniz.
Hoş bulduk.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Kolay gelsin. Alışverişe gelmişsiniz.
Aynen aynen.
Nasıl, fiyatlar pahalı mı?
Fiyatlar ateş pahası.
Bayram öncesi olduğu için normaldir. İyi bayramlar diliyorum.
Hepimize var. Ama nefes alıp veriyoruz. Emmim çek beni bak pazarda, Nuh Özdemir pazarda de.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Nasıl bu sene düğünler zayıf mı?
Düğünler iyi. Başladık Allah'ın izniyle.
İyi mi? Başladı.
Her akşam, her akşam, her akşam. Yağmur da yağmasa inşallah güzel düğünler yapacağız bu akşam.
İnşallah iyi olur.
Bu sene de güzel düğünlere imza atacağız.
Görüşmek üzere. Memnun oldum.
Sağ ol.
Hayırlı bayramlar diliyorum.
Allah razı olsun. İyi bayramlar diliyorum.
Merhaba, hayırlı bayramlar diliyorum. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Hoşça kalın. Mehmet kardeş. Nasılsın? İyi misin?
Teşekkür ederim.
Oğlunu evlendirdin. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
İyi de bir düğün yaptın maşallah.
Dostlar sağ olsun. Akrabalar, çevreler sağ olsun.
Ben geldim, seni göremedim orada. Geldim, acelem vardı.
Misafirlerle ilgileniyorum.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Kimleri görüyorum?
Yakalandık mı?
Hoş geldiniz.
Lütfü abi yakalandık mı Lütfü abi?
Enişte hoş geldin. Yalıköy'ümüze şeref verdin.
Lütfü abi hayırlı bayramlar.
Bayramınız mübarek olsun hepinizin.
Lütfü Bey hayırlı bayramlar olsun Lütfü Bey.
Hoş geldiniz. Bu Soner abimi de çekeyim.
Estağfurullah. Sağ ol Lütfü Bey. Hayırlı bayramlar olsun Lütfü Bey.
Sizlere de hayırlı bayramlar diliyorum.
Tüm dostların bayramını kutluyorum. Nice bayramlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere Salih Bey.
Hayırlı bayramlar. Lütfü abim sağ olasın.
Sağ olun. Hoşça kalın. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Ay şöyle güzel çek.
Tamam, şimdi güzel mi çıkıyor? Fotoğraf çekmiyorum ki ben, video çekiyorum. <laughs> Ya <laughs> yakalandın işte o arada.
Sil onu mi konuştun?
Yok, silemiyorum. Onu ben silemiyorum.
Ay sakın.
Bak böyle ne kadar güzel oldu. Doğal oldu işte, doğal.
Ama elimi sıçma falan.
Recep Başkan hoş geldin.
Bayramda hoş bulduk.
Bayram bayrak olsun.
Sağ ol, sen de bayram bayram olsun.
Nasılsın, iyi misin? Yalıköy'ümüze şeref verdiniz.
Her zaman gelemiyoruz. Evet, orijinal başkan geldiği için şeref verdim.
İyi yaptınız. Yine formunuz yerinde.
Yerinde evet.
Teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz.
İyi bayramlar. İyi bayramlar herkese.
Tamam, ne değişeceksin ha? Ne değişeceksin ha?
Arabayı getirecek diye bekliyorum. Arabayı getir bana dedim. Tamam mı? Bu da öyle geldi.
Hayırlı bayramlar diliyorum. Nasılsınız?
Bayramlar.
Görüşmek üzere.
Merhabalar Lütfü Bey.
Alın, ben sizi tanımadım.
Çok iyi bir takipçinizim.
Hoş geldiniz. Dur şuradan çekeyim sizin de.
Çok iyi bir takipçinizim.
Ben onu çektim, dedim ki Salih abi dedim ya sen değnekle geziyorsun, genç adamsın dedim, sana kariyerine yakışıyor mu dedim.
Dedim ki Yalıköy'ün dedim kadrolu personelisin sen dedi. Kadrolusun.
Evet.
Kadrolu. Herkes gurbetçi, biz gurbetçiyiz. Gidip geliyoruz İstanbul'dan ama senin sayende güzel anıyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. İyi bayramlar diliyorum. Benim meslektaşım da gelmiş. Nereden gelmiş? İzmir'den gelmiş.
Nasılsın Lütfü abi?
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. İyi bayramlar diliyorum. Afiyet olsun. Enişteciğim, iyi bayramlar.
Bayramlar.
Hoş geldiniz. Nasıl buldunuz Yalıköy'ü?
İyi, güzel. Bugün daha güzel.
Evet, bayağı kalabalık bugün bayram üzeri.
Bugün güzel.
İyi bayramlar diliyorum sizlere. Görüşmek üzere.
Sana da iyi bayramlar.
İyi bayramlar gençler. Nasılsınız? İyi bayramlar. Ha, gene karşılaştık. Hoş geldiniz Yalıköy'ümüze. İyi bayramlar diliyorum.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Kazancılı grubu değil mi bu? Misafir. Hoş geldiniz tekrar. Ankara'dan. Sağ olun.
Teşekkürler. Keyifle izliyoruz yayınlarınızı.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. YouTube'da paylaşacağım Lütfi Aydın'da. Görüşmek üzere. Aa, benim halamın torunları hepsi burada. Hava ablamın kızları, torunu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi bayramlar.
Herkese iyi bayramlar diliyorum.
İyi bayramlar.
Sen de hoş geldin. Şu kız yüzünü kapatıyor. Bir onu özellikle çekeceğim. Yüzünü kapatanları ben özellikle çekiyorum. Hoş geldiniz. İyi bayramlar diliyorum gençler.
Yağmur.
Yağmur Hanım hoş geldin. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Güle güle. Hayırlı bayramlar.
Sağ olun.
Selamünaleyküm. İsmail Bey, hayırlı bayramlar. Havandan da geçilmiyor. Bir torunun gelmiş. İyi çekeyim torununu. Bu ne havalar ya? Lan görüntüm bile değişmiş İsmail, benim torunum gelmiş diye. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Herkese.
Hadi hoşça kalın. Evet, Yalıköy'ümüzde yarın akşam Öykü Gürman konseri var. Stand hazırlanıyor. Birisi Lütfü abi dedi, bir bakalım yakından çekip. Hoş geldiniz, bayramınız mübarek olsun.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyidir hamdolsun abi. Sen de iyisin inşallah.
Ben de iyiyim. Şöyle bir Yalıköy görüntüleyeyim dedim. Gelemeyenler için.
Çok güzel abi, eyvallah.
Görüşmek üzere. Bayramımız mübarek olsun patron.
Sağ olun, sağ olun.
Yüzün gülüyor bugün, bu etraf kalabalık.
Evet, insanlarımız iyi, biz de iyiyiz. Allah razı olsun. Cümlemizin hayırlı
Hayırlı bayramlar diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet, görüyorsunuz müthiş kalabalık her taraf.
Çek abi, çek çek.
Evet, bugün peşin satan gibi görüyorum seni.
Canım ya bugün evet herkes zengin yani baksana.
Evet, bir bollukla gelmiş Yalıköy'e.
Evet. Evet abi bak Tuncay abim ekmek yiyor. Benden ha peynir koydu. Bedava
Tuncay abinin ekmek gibi peynir bedava. Ben de yerim öyle ekmeği.
Ekmek de bedava.
Evet, ben de yerim.
Bedava.
Hadi görüşmek üzere.
22'ye de var, 21'e de var ama. Pazar yok diye ama 10 lira, 5 lira 10 lira mı çıkartıyor? Yapmayın ya. Zam mı geldi hemen geldi abi?
Hocam kolay gelsin, alışveriş yapıyorsunuz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bugün pazar nasıl, pahalı mı?
Aynı. Pazar değişen bir şey yok. Fiyatlar yüksek.
Yüksek tabii ki, bayram öncesi bir de kalabalık böyle oluyor genellikle.
Yalıköy evet, nüfusu çok artmış bugün.
Olmuyor ama böyle.
Teşekkür ederim.